O garip bir taktikti. Hocam Gedson gördü şurada Ghezzal'ı, Ghezzal gördü Weghorst'u, Weghorst gidiyor.
Two bedrooms, seven little jars, can't be right. Call my brother, he in prison doing time, but we alright.
Masuaku Suarez'e kadar attı.
Tried my best just to catch a fucking smile, but for now I see myself ain't hitting the 35.
Kötü oldu. Joseph doğru yerde doğru adam. Gedson Delali gördü abi Hiki.
Been awake for days, so we out living life in the night.
Raşit Ghezzal.
Pray to God, man, I hope I
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi sabahki videoyu izleyenler her şeyin farkında. Yeni bir hesap almıştık ve benim için dünyanın en iyi hesabı. Çünkü öyle oyuncular var ki hiçbir yerde görüp göremeyeceğiniz, bundan sonra hayatınızda asla alamayacağınız oyuncular var. Ve arkadaşlar o hesap inceleme videosu da sabahki video, onu da gidip izleyebilirsiniz. O hesabı aldıktan sonra full üstü full bir Beşiktaş takımı gördük ve ben de istedim ki önce şu Beşiktaş takımıyla bir maç yapalım abi. Yani şu kadroyla maç yapmak istiyorum. Herkes var. N'Koudou, Ghezzal, Delali, Weghorst, Gedson var, Sosa var, hocam Muleka var. Onun üzerine Rozier, onun üzerine Saiss var, Talha Sanuç muydu? Neydi Talha? Aynen Talha Sanuç'muş, bir de Ersin var. Yedeklere baktığımızda Atiba var, Wellington var, Umut Meraş var. Hocam onun üzerine bunu adını unuttum. Lan bu Muleka dur. Karıştırdım. Masuaku. Dur okuyacağım. Masuaku. Masuaku. Böyle okunuyor herhalde. Masuaku da var. Üzerine Necip Baba, Cenk Baba var. Ve son oyuncu olarak Redmond'u da görüyoruz arkadaşlar. Harika, çok tatlı bir kadroya sahibiz. Full Beşiktaş'ın güncel kadrosu. Bu kadroyla online maça giriyorum. Girmeden önce Beşiktaş kardeşim bir like atsın. Diğerleri de içinden geliyorsa like atsın. Diğer takımların güncel kadroyla da maçlar gelecek, haberiniz olsun. Videoyu benim kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman yaslanın arkanıza. Manyak bir Beşiktaş yıldızlarıyla maç geliyor. Oynat bakalım. Evet hocam, hesabın eski sahibi Emre Çayır'a da buradan selamlar. Ve 9. klasmandayız. Beşiktaşlıyız. Guti fotoğrafımız var. Manyağız şu an. Gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş senin. Tamam. Evet hocam, rakibimiz geldi. Bakalım nasıl bir rakiple karşı karşıya kalacağız. Haydi bakalım. Ve Ömer 19 DS diye bir kardeşimle maç yapacağız şimdi. Öncelikle Beşiktaş'ın formasını ayarlamak istiyorum. Her şeyden önce güzel bir formayla çıkalım. Şöyle geldik abi. İç saha. Bu da o da Fenerbahçe. Oha, Beşiktaş Fenerbahçe mi? Oğlum bu maç 0-0 bitti. Şimdi şey oldu. Tamam, o onunla oynasın, biz de bununla oynayak. Kadroya bakalım bizim. Kadroda değişmesi gereken bir oyuncu var mı?
Josef'in yerine Necip'i ikinci yer alırız. Şimdilik iyi abi kadrom. Gayet iyi. Rakibin kadrosuna bakalım. Değişik bir kadrosu var. Değişik bir kadrosu var. Bu yeni oyuncular artı birkaç tane oyuncu eklemiş abi. Suarez'i eklemiş, Depay eklemiş. Yeni başlamış da olabilir. Ya da oyunun bu serisine yeni başlamış olabilir. Oyunu biliyor da olabilir. Merak ettim. Bakalım nasıl maç olacak. Evet hocam. Beşiktaş'la gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Haydi bakalım. Şimdi karşıda Fenerbahçe olması da güzel oldu. Hadi bakalım. Hocam başlıyoruz. Weghorst bıraktı. Gedson yukarı gördü, yukarıdan Masuaku'ya. Orada kaçan bir N'Koudou var. Gedson içeride. Pas iptal yaptım, tamam. Masuaku Suarez'e kadar attı. Kötü oldu. Joseph doğru yerde doğru adam. Gedson Delali'yi gördü abi, Hiki. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal vurdu, bir oldu. Affetmiyordu Raşit Ghezzal. Şu an Beşiktaş'ta en sevdiğim oyuncu Raşit Ghezzal abi. Severim. Çok severim. Beşiktaş'ta bir Raşit Ghezzal'ı çok seviyorum. Eskiden Talisca'ydı, ondan önce Quaresma'ydı tabii ki. Ondan önce de Delgado'yu çok severdim. Neyse. Haydi direkt 1-0. Beşiktaş marşımızı dinlettik hocam. Joseph, Memphis, Saiz bıraktı Gedson'a. Gedson'dan N'Koudou'ya. N'Koudou, Weghorst N'Koudou'yu gördü. N'Koudou gidiyor. Kalecinin çıktığını gördü. Harika bir... Oha. Bir daha aşıttırdım. Olmadı be. Başaramadık. Orada defans anında müdahale etti. Angel Di Maria. Ghezzal rahatsız ediyor. Joseph geldi aldı. Joseph ileri Delali'yi gördü. Ver abi, ver ver ver. Çimezer. İndi aşağı Angel Di Maria'ya. Di Maria önünde Rozier var. Memphis Depay. Weghorst defansa kadar geldi. Saiz müdahalesini yaptı Ersin'e. Ersin Masuaku'yu gördü. Talha. Talha'dan Masuaku'ya. O da N'Koudou'yu gördü. Harika bir futbol dönüyor ortada. Beşiktaş neler yapıyor? N'Koudou ve Kors'a kadar kalecisine döndü. Kalede Meret. Şu Meret'i bir türlü bırakamadık. Oy, harika bir pas. Masuaku doğru yerde doğru adam. Saiz indi Rozier'e. Rozier'den Ghezzal'a. Ghezzal Delali'yi gördü. Göremedi burada. Resnais'i alabilir miyiz? Delali. Resnais'e bir baskı daha. Yok. Joseph abi. Saiz hocam Rozier'i gördü. Rozier Ghezzal'ı gördü. Ghezzal Gedson. Gedson'dan Rozier'e doğru Rozier. İçeride Weghorst var. N'Koudou, Delali var. Meret. Haydi bakalım. Resnais'ten abi Thomas Partey'den falan alırız ya.
Masuaku hocam gördü Gedson'u. Gedson Josef'i gördü Gedson'a. Tekrar. Ulan Valentin İsmail şu futbolu gör gör. Hocam Josef indi sakince. Masuaku Josef tekrar hatası. Oğlum adam üçünü bir geçti. O garip bir taktikti. Hocam Gedson gördü şurada Ghezzal'ı. Ghezzal gördü Weghorst'u. Weghorst gidiyor. <laughs> Orada Weghorst'a çalım atayım dedim. Adam ayağıma kayınca Weghorst zıplamak zorunda kaldı. Çalım da yarıda kaldı. Top N'Koudou'nun önünde kaldı. Garip bir pozisyon oldu. Ama attık baba. Hocam devam ediyoruz. Resnais. Weghorst. Hocam Talha alır onu. Tamam. Rozier. Çalım atmak istedik Memphis Depay'a. Oyun kastı, oyun izin vermedi. Saiz, Rozier, Joseph. Gedson'u gördü. Gedson oyun kasınca top atmak istediğin yöne gitmiyor. Ya daha hızlı ya daha yavaş ya da farklı bir yöne doğru gidiyor. Hocam ilk yarı yargı modun oğlum. Gerçek Beşiktaş be. Valentin İsmail kardeşim gel şu takımı izle. Bu takım nasıl oynatılır ya? Ya bunların hepsini ben sana göstermek zorunda değilim kardeşim. Yani şuradaki Ghezzal'ı, N'Koudou'yu, Weghorst'u oynatmak zeka işi. Baba. Delali haydi. 2 Delali. Delali çalım atmak istedi ama sonra kader izin vermedi diyelim. Rozier. Çocuk da beklemiyordu ki. Çocuk da beklemiyordu. Hocam Joseph gerçekten müthiş bir performans. Delali burada N'Koudou'ya doğru. N'Koudou gidiyor. Yatırdı onu bir sene. N'Koudou. N'Koudou vurdu. Dışarıda. Kaleci de çıkmıştı be. Neyse sağlık olsun. Ya oyuncu değiştireceğim oğlum. Necip Baba var daha sahada. Sahaya girecek daha doğrusu. Necip ısınmaya yolladı. Valentin Kamalak. 2. Di Maria'yı gördü. Di Maria. Gedson. Öyle bir pozisyon olmadı. Baba Rozier baba ya. Bak izle, hareketi izle. Allah cezanı vermeye. <laughs> Rozier geldi aldı. Ersin baba be. Hayalde Ersin var, gam yok. Güzel kurtardı, güzel. Güzel. O da güzel. Şimdi o zaman ne yapıyoruz baba? Şimdi geliyoruz. Geliyoruz. Değişiklik. Weghorst çıkar, Cenk Baba girer. Onun üzerine baba OS oynar Necip Baba. Şimdi N'Koudou var. Ghezzal var. Birini değiştireceğim. Ya da Redmond'u mu alayım ya? Tamam Redmond'u alalım hadi N'Koudou yerine. Hadi.
Yolda bir tane siyahi bir çocuk geziyormuş, demişler bu kimin çocuğu, o demiş ki N'Koudou'nun çocuğu.
Substitution for Besiktas.
<laughs> Tamam, çok çirkindi ama ben eğlendim.
Number 9. Number 7.
Devam devam. Çocuk bile espriye gülmekten şey yapamıyor, oyun oynayamıyor.
Number 80.
Haydi kanka.
George Kevin.
Luis Suarez ortaya açıyor. Bir sen bir ben bir de bebek.
Coming on the field.
Sen onu at. Açık adres atıyorum.
Cenk.
Pazar akşamı gel bana at. Kabul.
Number 5. Number 15.
Ersin Baba. Zuhadis Adreu.
Nathan Redmond.
Cenk Tosun'a doğru oynadı. Cenk Tosun. Raşit Ghezzal'ı gördü.
The attendance 71,898.
Ghezzal burada Cenk'in kaçtığını gördü. Cenk Tosun. Bıraktı. Ghezzal bir de sağ ayakla çatal Rozier. Ghezzal sakin ol hayatımın. Oğlum sen ne top. Oy karizmaya bak. Kendine gel. Baba korner taktiği. Kısa köşe vuruşu. Ekran değiştir. Bıraktık abi şimdi. Şimdi Joseph. Joseph niye bırakamadın? Tamam güzel. Senin taklidin daha güzelmiş kanka. Ben bir daha taklit yapmayayım. Sen yap, ben seni izleyeyim. Hocam Joseph. Rozier'i gördü. Rozier'den Gedson'a. Gedson vurdu. Bu son olsun bu son. Haydi haydi. Meret. Oha. Ah be, inandım be Masuaku. Haydi. Gel Meret. Yine eliyle başladı bu eleman. Baba Gedson bıraktı Joseph'e. Joseph'ten Necip'e. Necip Cenk'i gördü. Cenk Necip'i gördü. Necip Cenk Necip Cenk Cenk. Ah be Cenk. Hocam Joseph. Joseph'ten hocam Necip'e. Necip. Necip Uysal vurdu Meret. Ah be Necip. Baba Cenk Necip'i gördü. Şurada birbirlerini göremiyorlar. Redmond Necip'i gördü. Necip Cenk'i. Necip'i yatırdılar. Redmond açtı ortayı. Bu sefer de Cenk vuramadı. Oğlum ne yapıyorsunuz? Beşiktaşlar şova döktü işi lan. Kimse kimseye dokunmuyor.
Substitution.
O zaman güzel orta gol getirin. Necip Baba kafa golü var mı? Necip. Aha. Ghezzal. Necip Baba vurdu. Redmond. Aha. Tamam haydi haydi. Meret. Aha kısa pas.
Baba Redmond burada Gedson'u gördü. Gedson kaçtı. Yukarı Raşit Ghezzal'a doğru. Ah be. Garanti oynayayım dedim. Ghezzal'ı attırmak istedim. Gedson'u attırmak istemedim. Tam gol. Yerden önden Cenk vurdu. Aa, gol yok mu lan? Hocam Redmond bıraktı. Necip Baba vurdu. Necip Uysal attı. Necip Uysal attı. Affetmiyor. Necip Baba oley. Necip Baba oley. Ghezzal o kadar benzetip de Necip'i de hiçbir şeye benzetememeniz gerçekten çok hoş olmamış ya kanka. Bu beni mutsuz etti. Haydi abi, inanıyorum.
After 86 minutes is number 5.
2 Sanuç. Sanuç'tan Cenk'e, Cenk'ten Necip'e, Necip Gedson'u gördü. Gedson'dan Necip'e, Necip yukarı Ghezzal'ı gördü. Raşit Ghezzal vurdu. Faalimi ver. Ver faalimi. Kırmızı hoca. Hoca kırmızı be. Olay çıktı bak, olay. Şimezler kendine gel. Akıllı ol oğlum. Biz kara kartalız. Hocam Raşit Ghezzal mı? Raşit Ghezzal mı? Peki. Raşit Ghezzal geldi.
4 added minutes has been indicated.
Aa! Ghezzal bıraktı Necip'e. Necip. Joseph. Rozier, haydi bir golümüz daha var. Hocam Saiz. Josef'i gördü. Yok. 3-0 bitti abi. Tamam. Ama demek ki Ghezzal topun dibine giren birisi, biraz daha yukarıdan vurmak lazım. Ghezzal baba maçın adamı, kralı ya, beyefendisi ya. Ghezzal kral. Fenerbahçe ile maçında 3-0'lık skor elde ettik. 16 şutumuz var, dile kolay. Tabii ki de çok fazla fantezi denediğimiz skor oynamadığımız için 16-16'da girmiyor kardeşim. Snyder 18 asist yapmış, hepsi gol mü olmuş? Yani oturup da tartışmayalım bunu. Ve her şey ortada, erkek gibi babalar gibi oynadık, elimize kolumuza sağlık. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı, diğer takımların kadrolarıyla da maçların gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin, hoşçakalın.